Geldiğinde gönlümün gülleri açtı. Baharım mis gibi kokular saçtı. Haset edenlerin uykusu kaçtı. Beni sevdiğini bir daha söyle. Haset edenlerin uykusu kaçtı. Beni sevdiğini bir daha söyle. Sevdiğimi herkeslerden gizledim. Yakın olamadım, uzak izledim. Koştum yürüdüm, düştüm dizledim. Beni sevdiğini bir daha söyle. Koştum yürüdüm, düştüm dizledim. Beni sevdiğini bir daha söyle. Gözün güneş gibi geceme doğdu. Yanan şu kalbim söndü soğudu. İyilik denizi kötüyü boğdu. Beni sevdiğini bir daha söyle. İyilik denizi kötüyü boğdu. Beni sevdiğini bir daha söyle. Kula kulluk etme, eğme başını. Bölüş canla ekmeğini aşını. Satma kimselere gönül aşını. Beni sevdiğini bir daha söyle. Satma kimselere gönül taşını. Beni sevdiğini bir daha söyle.